Baston kurabiye,
üç su bardağı un, ortalama üç yüz otuz gram. bir su bardağı pudra şekeri, ortalama yüz on gram. bir paket vanilya, bir adet yumurta, bir çay kaşığı bir gram kadar gıda boyası, yüz yirmi beş gram tereyağı. Gıda boyası hariç tüm malzemeleri karıştırıyoruz. Yoğrulan hamuru iki eşit parçaya bölüyoruz. Parçalardan birine bir çay kaşığı bir gram kadar gıda boyası ilave edip tekrar yoğuruyor ve hamurları yarım saat kadar dinlendiriyoruz. Hamurları ince şeritler halinde ortalama yirmi beş santim civarına getiriyoruz. Kırmızı ve beyaz hamurları birbirine doluyor, baston şeklini veriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş ila yirmi dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun. Mutlu, huzurlu yeni bir yıl diliyorum.